Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında mangal tadında kanat tarifi paylaşacağım. Önce malzemelerime geçiyorum. Burada bir paket kanatlarımız var. Bir yemek kaşığı yoğurt var. Yarım çay bardağının yarısı kadar sıvı yağ var. Bir yemek kaşığı biber salçası var. Burada bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biberi, bir çay kaşığı da toz biber, yarım çay kaşığı da karabiber var. Siz baharatlarını ister arttırabilirsiniz, ister azaltabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçiyorum. Önce kanatlarımı yıkayarak başlıyorum. Şöyle çizik atıyorum önce birkaç yerine. Soslarımızın içine iyi geçmesi için şöyle atıyorum. Yıkamadan önce yapıyorum bu işlemi. Evet, şimdi bunları tek tek sudan geçireceğim. Daha sonra baharatlayacağız. Evet, kanatlarımı yıkadım. 4-5 kez sudan geçirdim. Tertemiz oldu. Şimdi sosumu hazırlıyorum. Şimdi sıvı yağımı kabıma alıyorum. Yoğurdumu alıyorum. Salçamı alıyorum. Baharatları alıyorum. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Bu şekilde bir sos yapmış oluyoruz. Siz isterseniz kekik de atabilirsiniz. Ama ben kullanmadım. Sarımsak da olur ama bunları ben kullanmadım. Bu kadar yeterli. Şimdi kanatlarımı yavaş yavaş alıyorum. Şöyle.
Hepsini böyle karıştırıyoruz. Kanatların aralarına girmesini sağlıyoruz. Şöyle. Şöyle şöyle her tarafına buluyoruz. Şimdi ben bunun üzerini streç filmle örtüp <clears throat> buzdolabında 2 saat dinlendireceğim. Öyle daha lezzetli olacak. Evet, şimdi üzerini kapatacağım. Evet, streç filmimizi açıyorum şöyle. Şöyle kapatıyorum her tarafını. 2 saat buzdolabına koyacağım. Daha sonra fırın tepsime düzeceğim. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, soslu kanatlarımız dinlendi. Şimdi ben tepsime yağlı kağıt koydum. Üzerine sırayla düzüyorum. Şöyle sırayla düzüyorum. Siz isterseniz malzemesini arttırabilirsiniz. Bir paket daha kanat ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi üzerine ıslatmış olduğum yağlı kağıdı sereceğim. Evet, üzerine ben yağlı kağıt ıslattım. Şu şekilde üzerini kapatıyorum. Tavuklarımız pişmeye yakın indireceğim, üzerinden alacağım. Şimdi fırınımı 230 dereceye falan, yüksek dereceye ayarlayacağım. Şöyle 25 dakika falan pişmesini bekleyeceğim. Ara ara kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, ben tepsimi fırından çıkarttım. Sadece şu üstündeki yağlı kağıdını alacağım. Zaten kanatlarımız pişmek üzere.
Şimdi bunu bir şöyle bir 5-6 dakika daha fırına vereceğim. Ondan sonra çıkaracağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tepsimi fırından çıkardım. Pişti. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Yumuşamış. İçine geçiyor çatalımız. Pişmiş. Şimdi ben bunları servis tabağıma alıyorum. Evet, bu şekilde servis tabağıma aldım. Görmüş olduğunuz gibi kızardı nar gibi. Hem de içi de oldukça gayet güzel pişti. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Tarifimin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.